Kalan 14 hafta itibariyle şanssız bir Galatasaray maçıyla başladık. Daha sonra umduğumuz sonuçlar geldi Trabzon ve Ümraniye. Daha sonra yine şanssız şekilde mağlubiyetler yaşadık. Bu Antep maçıyla başlayan bir süreçti. Antep maçında özellikle biz ağır hakem hataları olduğunu düşünüyoruz. Ondan sonra takım bir bocalama evresine girdi. Şanssızlıklar, sakatlıklar üst üste geldi. Fakat kaliteli bir kadroya sahibiz. Oturmuş bir kadroya sahibiz. Düzeleceğine inanıyorduk. Nitekim de son 3 maçta bir kupayla beraber 4 maçlık galibiyet serisi geldi. Şu an bu verilen 40 günlük arada da transferin son günlerinde yaptığımız transferler vardı. Kampı verimli geçiremeyen, işte gerek Japon futbolcumuz Nakajima, gerekse Sam Larsson, bu 40 günlük arada bu aranın onlara da iyi geleceğini, özellikle sakat futbolcularımız açısından da iyi olacağını düşünüyoruz. 10 günden sonra toplanıp antrenmanlara devam edeceğiz. Özel maçlar yapacağız. Bir tane turnuvaya katılacağız, özel turnuva. Dörtlü turnuvanın daha dördüncü takım netleşmediği için şu an söylemiyorum. İyi şekilde değerlendirilip lige de yine başlayıp en üst ligi bitirmeye çalışacağız. Haji Wright bizim için önemli yatırım. 1,5 yıl önce artık transferini yapmıştık biliyorsunuz. Bonservisini de aldık. Kendisini de çok geliştirdi. Oynayarak daha da iyi oldu. Ben milli takımda süre alırsa da başarılı olacağına inanıyorum. Çok farklı bir santrafor tipi. Günümüzün tipik, bana göre tabii ben yöneticiyim, çok sporda bu kadar uzman değilim ama bana göre tipik bir 9 numara. Türkiye'nin de şu an en formda golcülerinden birisi. Batu Şahin ile beraber bence stil anlamında birbirlerine benziyorlar da. İkisi de çok formda. Başarılar diliyoruz kendisine. İnşallah orada oynar. Kendisine de değer katar. Antalyaspor'da da değer katar. Görüyorsunuz takımların hepsinin borcu var. Çok da fazla kulübü, şehri bu borcun altına sokmamıza gerek yok. Ama dediğim gibi bir fırsat transfer olur, genç futbolcu olur, uzun vadede Antalyaspor'a katkı sağlayabilecek bir oyuncu olur, düşünebiliriz ama hedefimiz de şuraya transfer yapacağız diye bir şey yok.